Tayyip Erdoğan yaptığı şey de devrimdir. Bir büyük sosyal devrimdir ve ona liderlik ediyor. Siirt seçimleri vasıtasıyla Siirt'ten bir başbakan çıksın diye. Gördüm onu. Dürüstlüğünü gördüm, yiğitliğini gördüm. Vesayete karşı bu mazlum e, halkın mücadelesine nasıl öndürlük ettiğini gördüm. Gördükçe de aşık oldum. Doğrusu solculuk dönemimde ben Mevlana ile Şems'in arasındaki aşka bir anlam veremiyordum. Ama tanıdıktan sonra gördüm ki böyle bir ilahi aşk iki erkek arasında da olabiliyor. O sevgimi söylediğimde de Forbes'un zenginler sıralamasında ilk yirmideydim ben. Benim Tayyip Erdoğan'ın eteklerine tutunarak oradan bir ikbal beklemeye e, ihtiyacım yoktu. Araplar kadim bir medeniyettir. bin dört yüz yıldır Müslümanlar ama Müslümanlık öncesi de bir büyük Arap kavmi var. Binlerce peygamber çıkar, çıkaran. Bu kavmin de müthiş bir edebiyatı var. Bu edebiyatın önemli sözlerinden biri, nasıl Amerikalılar birini sevdiğinde I love you diyorlar. Onlar da sevdiği adama annem babam sana kurban olsun. Hatta şimdi dar bazı dindarlar diyorlar ki bunu Hazreti Ali sadece peygambere söylemiş. Sen bunu Tayyip Erdoğan'a atfetmekle aslında itikata aykırı davranıyorsun. Bence bu darlık. Araplar Hazreti Peygamber ve Hazreti Ali yokken de birbirlerine sevgi hitabeti olarak anam babam sana kurban olsun diye hitap ederlerdi. E ben daha öteye gittim. Hatta bir kızım biraz muhalif dedi ki baba benim adıma niye konuştun?
Beni niye kurban
Senden özür dilerim kızım dedim. Ben hızımı alamadım. Kendimi tarif ettim. Ee, ama benim bu söylemime şimdi e, eşim tamamen katılıyor. Hatta benden daha fazla hayran. İnsanlık tarihinin en büyük sosyal devrimcisi kimdir diye soruyor. Sonra diyor ki İslam peygamberi Muhammed. Çünkü bedevi bir çöl toplumundan elli yıl içerisinde bir ucu Çin'de, bir ucu İberya'da olan bir büyük devlet yaratabilmiş başka büyük sosyal devrimci yok diyor. Bunlar terminolojik olarak sosyolojide bu tür, bu tür şeyler devrim olarak ifade ediliyor. Tayyip Erdoğan yaptığı şey de devrimdir. Bir büyük sosyal devrimdir ve ona liderlik ediyor. Kimisi buna inkılap der, kimisi devrim der, kimi revolution der. Yani bir sürü isim var. Önemli olan biçim değil ki.